Cehennem pek çok dinde günahkarların cezalandırıldığı bir yer olarak betimlenir. Bu kavramın kökenleri insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanır. İlk inançlardan son güne kadar çok benzer özellikler barındırır. Örneğin çoğu kültürde cehennem yeryüzünün altında ya da karanlık bir yerde tasvir edilir. Sümerler'de ismi Kur olarak geçer. Yeraltı dünyasıdır. Antik Yunan'da Hades yeryüzünün altındadır. Yahudilikte ilk dönemde Şeol karanlık bir yeraltı alemidir. İslam'da da cehennemin 7 kat aşağıda olduğuna dair hadisler vardır. Ateş cehennemle en çok özdeştirilen unsurdur. Zerdüştlükte cehennem ateşi temizleyici ve yakıcıdır. Hristiyanlıkta sonsuz ateş veya kükürt gölü anlatımları vardır. İslam'da da Cahim ve Sakar gibi cehennem isimleri ateşle ilişkilidir. Tabi örnekler sadece bunlarla sınırlı değil. Ölümden sonraki yaşam insanların bilinmeyene dair merakıyla şekillenmiş, suç, adalet ve ilahi ceza gibi düşüncelerle beslenmiştir. Cehenneme dair Mezopotamya, Mısır, Zerdüştlük, Yahudilik, Hristiyanlık ve nihayetinde İslam'daki görünümlerine kadar uzanan bir evrim çizgisi sunacağız. Önce ilkel inançlara bakalım. İnsanlık tarihinin ilk dönemlerinde ölümden sonraki hayat hakkındaki düşünceler oldukça soyut ve farklıydı. Avcı toplayıcı topluluklarda ruhun bedeni terk ettikten sonra öteki dünyaya gittiği inancı yaygındı. Ancak bu dünyada bir ceza yeri fikri henüz net değildi. İnsanlığın ilkel dönemlerde en korktuğu şeylerden biri belirsiz olan karanlıktı. Bu yüzden bazı antropolojik bulgulara göre ilk cehennem anlayışı kötü ruhların ya da tanrıları kızdıranların karanlık bir yere gönderileceği fikriyle başladı. Bu anlayış ilerleyen dönemlerde soyut bir kötüler için ahiret yurdu fikrine evrildi. Devamında dinlerin oluştuğu süreçte Sümer mitolojisinde ölüler diyarı Kur olarak adlandırıldı. Bu yeraltı dünyası karanlık, tozlu ve keyifsiz bir yerdi. Cennet cehennem ayrımı tam anlamıyla gelişmemişti. Aslında herkes önce oraya gidiyordu. Ancak ruhlar arasında bazı farklılıklar vardı. Özellikle suç işlemiş ruhların daha kötü muamele gördüğü düşünülüyordu. Bu dönemde cehennem daha çok varoluş sonrası karanlık bir gölge olarak betimleniyordu. İlahi bir adalet sisteminden çok kozmik bir düzen söz konusuydu. Bu dönemde artık cehennem kavramı, daha doğrusu ölülerin gideceği yer kavramı yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Dinlerin evrimi sürerken Mısır mitolojisinde ölüm sonrası yolculuk ayrıntılı bir şekilde betimlendi. Ölen kişi Duat adı verilen öte aleme geçiyordu. Burada ölüm yargısı olarak bilinen bir sınava tabi tutuluyordu. Kalbi terazide Maat'ın tüyüyle tartılıyordu. Kalbi günahla ağır basan kişi Ammit adlı yaratık tarafından yutuluyordu. Aslında burada cehennem tam anlamıyla ortaya çıkar. Tanrısal adaleti geçemeyen günahkar ruhlar yok edilir ya da acı çeker. Bu sistem sonraki dinlerde de cehennem kurgusunun temel taşlarını oluşturmuştur.
Mısır mitlerinde geçen terazi ile kalbin ya da günahların tartılması sistemi benzer şekilde İslam inancında da görülür. Aralarındaki fark eski Mısır inançlarında kalbin bir terazi tarafından tüy karşılığı ile tartılması iken İslam'da ameller bir terazi ile sevap ve günah olarak tartılır. İlerleyen dönemlerde birçok insana göre tek tanrı inançlarının kökenlerini oluşturan Zerdüştlük inancının cehennem kavramı vardır. Zerdüştlük cehennem fikrinin açık biçimde ayrıştığı en erken dinlerden biridir. Zerdüştlük dininin ortaya çıkışına dair çeşitli yorumlar olsa da en net bulgulara göre M.Ö. 1000'li yıllar civarıdır. Bu din iyilik tanrısı Ahura Mazda ile kötülük tanrısı Ahriman arasında bir savaş öngörür. İnsanlar öldükten sonra Cinvat Köprüsü'nden geçer. İyiler geçer, kötüler ise düşerek cehenneme gider. Sanırım İslam inancındaki tanrı ve şeytan arasındaki iddia ve Sırat Köprüsü benzerliğini herkes fark etmiştir. Bu cehennem karanlık, kötü kokulu, azap verici bir yerdir. Buradaki ceza semboliktir ama oldukça detaylı anlatılmıştır. Özet olarak bakmak gerekirse günahkar ruhlar köprüyü geçemez ve cehenneme düşer. Burası Duruj Demana yani yılanın evi olarak adlandırılır. Burası karanlık, pis kokulu, korkunç bir yerdir. Ruhlar burada yalnızlık, pişmanlık ve kötü ruhların saldırısıyla karşılaşır. Cehennem azabı fiziksel olmaktan çok ruhsaldır. Ruh yaptıklarının farkına varır, pişmanlık ve utanma duyar. Bazı metinlerde cehennemde erimiş metal ırmakları gibi tasvirler yer alır. Ancak bu metalden geçme Zerdüşt'ün öğretilerine göre hem bir sınav hem de arınma sürecidir. İyiler bu erimiş metali süt gibi hissederken kötüler için bu yakıcıdır. Zerdüştlük'te cehennem ebedi değildir. Evrenin sonunda Ahura Mazda'nın yani Yüce Tanrı'nın iyilik ve düzen güçleri galip gelir. Kötüler arınır, kötülük yok olur ve herkes kurtuluşa erer. Bir sonraki sırada antik Yunan inançları var. Birçoğumuzun bildiği Hades ve Tartarus. Yunan mitolojisinde ölüm sonrası ruhlar Hades'e gider. Burası herkesin gittiği bir yeraltı dünyasıdır. Ancak burada da farklılıklar vardır. İyiler Elysion'a yani cennet benzeri bir yere, suçlular ise Tartarus'a yani cehenneme gönderilir. Tartarus, tanrılara baş kaldıranlar ve büyük günahlar işleyenler için sonsuz azap yeridir. Buradaki ceza tasvirleri ayrıntılıdır. Sonsuza kadar taş yuvarlayan Sisyphos, susuz kalmış Tantalos gibi mitler cehennem azabının mecazlarıdır. Diğer inançlara çok fazla girip videoyu uzatmadan semavi dinlere bakalım. Erken Yahudi inancında ölüm sonrası hayat belirsizdir. Başlangıçta herkes Şeol denen karanlık gölge alemine gider. Ancak M.Ö. 2. yüzyıldan itibaren özellikle Zerdüştlük etkisiyle Gehinnom kavramı ortaya çıkar. Cehennemin belki de ilk ismi. Gehinnom, günahkarların azap göreceği bir yerdir. Başlangıçta bir çöplük alanı olan bu vadinin dini simgeleşmesiyle Yahudilikte geçici bir cehennem anlayışı gelişmiştir. Ancak cehennem ebedi değildir. Çoğu Yahudi mezhebine göre en fazla 12 ay sürer. Ardından ruhlar ya arınır ya da yok olur.
Semavi dinlerde Yahudilikle temelleri atılan cehennem kavramı Hristiyanlık ile daha da sistematik ve kalıcı bir hale gelir. Bu anlayış büyük ölçüde hem Yahudi geleneğine hem de Greko-Romen dünyasının etkisine dayanır. İncil'de Gehenna yani cehennem, Hades ve Tartaros gibi kavramlar birlikte kullanılır. Yeni Ahit'e göre İsa günahkarların ebedi ateşe gönderileceğini söyler. Bu Matta 25:41'de şu şekilde geçer. İblis ve melekleri için hazırlanmış olan ebedi ateşe gidin. Aynı zamanda cehennem tasviri Matta ve Markos'ta sönmeyen ateş, karanlıkta ağlayış ve diş gıcırtısı, cevapsız kapı, geri dönülmez yıkım gibi ifadelerle yer alır. Ortaçağ Hristiyan teolojisi bunun dışında cehennemi işkence, ateş, kurtçuklar, karanlık gibi imgelerle detaylandırmıştır. Ve son semavi din olan İslam'a geldiğimizde, İslam cehennem kavramını en detaylı şekilde açıklayan dinlerden biridir. Kur'an'a göre cehennem inkarcılar ve büyük günahkarlar içindir. Azap unsurları arasında ateş, kaynar su, zincir, karanlık, pişmanlık ve yalvarış yer alır. Bazı müminler günahları sebebiyle geçici olarak cehenneme girer, sonra çıkar. Ama bazı inançlara göre cehennem ebedidir. Bazı görüşlere göre ise ebedi cehennemlikler yalnızca inkarcılardır. Hadislerde cehennem 7 katlı olarak tasvir edilir. En ağır azap esfel isafilin denilen en alt katmandır. İslam'da cehennem sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir acıdır. Örneğin kişinin pişmanlık içinde azap çekmesi, ilahi rahmetten uzak kalması gibi manevi boyutları vardır. Tüm bunlara baktığımızda cehennem diye düşünülen öteki alem, avcı toplayıcı insanlardan beri süregelen bir evrim içerisinde. Ceza yeri olarak görülmeye başlanması, ardından bir eşik veya köprüden geçemeyerek o bölgeye düşülmesi, günahlardan arındıktan sonra terk edilmesi veya ebedi olması. Hepsi binlerce yıl evrilerek son halini alan ve birbirini tekrar eden bir süreç. Her emir tek bir yerden geldiği için mi inanışlar aynı şekilde evrildi, yoksa bir önceki inancın devamı olarak mı gelişti, yorum sizin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala destek olmak için abone olursanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.